Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz ve Mart ayı arkadaşlar. Bakalım sizi neler bekliyormuş, neler yaşanacak. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz ve paylaşmayı da arkadaşlar. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram, Instagram hesabından özel fallarınız için, özel sorularınız için ulaşabilirsiniz. Gelin bakalım. Bu ay sizi neler bekliyormuş arkadaşlar. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Bazı şeyler size uymayabilir. Ee, uyanları alın, uymayanları da evrene gönderelim. Güzellik enerjisi bize doğru aksın. Ee, güzellikler kabulümüzdür. Çirkinliklere yer, e, gerek yok, yer yok zaten. Yeterince hayatımız güzel zaten. Güzellikler bize akmaya devam etsin bakalım arkadaşlar. Evet, iletişim. Çok tez vakitte birinden haber bekliyorsunuz gelsin diye. E, gözünüz, aklınız, fikriniz, her şeyiniz e, diyebilirim ki telefonda arkadaşlar. Ama çok sorguluyorsunuz. Yani önüne şöyle e, blokaj koyuyorsunuz. Gelemez, arayamaz, soramaz. Çünkü, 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 çünkü. Yani kendi dünyanızda bir e, kurcalama var mı? Var. E, bir sorgulama var mı? Var. Çünkü bazı engelleri kendiniz yapıyorsunuz arkadaşlar. E, bundan dolayı bir bazı şeylerin engelini kendiniz koyuyorsunuz. Dikkat edin, söyleyebilirim size. Peki arkadaşlar, devamında neler bizi bekliyormuş şöyle. Evet arkadaşlar, ee, şöyle de bir şey söyleyebilirim net olarak çok güzel arkadaşlar. Aklınızdaki insan, yüreğinizdeki insan ya da hayatınızdaki bir insana sözünüzü geçirebileceğiniz bir zaman dilimi yaşayacaksınız. Bu nedir? İş hayatınızı da etkileyen bir durum olabilir. Ee, hani bir yükselme anlamında olabilir, bir rütbe alma anlamında olabilir, insanlara emir verme, komuta verme e, anlamında bir yükseliş de olabilir. Yani bir nevi çok güzel e, sözün size geçeceği ve e, kendinizi daha mutlu hissedeceğiniz, hissedeceğiniz maddi ma, e, manevi olarak bir güçlenme görüyorum size ve bununla ilgili bir yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir sayfa açabilirsiniz arkadaşlar. E, bu zaman diliminde size e, şöyle kendinizi daha da e, dinç hissettirecek ve e, yani buranın ağası benim. Ben e, ne istiyorsam yönetici kararı ya da e, ben ne istiyorsam e, benim istediklerim yapılacak anlamda bir e, güzel bir başlangıçlar olacağını da söyleyebilirim size. Evet, aklınızdaki insan ya da yüreğinizdeki insanın sizden gidişi, e, gidişini görüyorum arkadaşlar. Peki bu insan size geri dönecek mi? Evet, bir geri dönüş var çünkü sizinle bir iletişim olacak arkadaşlar ve bu zaman iki ve üçüncü haftaları denk gelebilir arkadaşlar. iki buçuktan üçüncü haftaya denk gelecektir bu insan sizinle iletişimi. O da aslında e, istiyor. Aranızdaki engeller bir nevi kalkacak ve burada sizin e, istediğiniz, çünkü bu insan sizden istese de tamamıyla gitmemiş, sizden e, gitmiş gibi görünse de ama size bir dönüşü olacaktır. E, onu söyleyebilirim. Evet, Mart ayı olarak maddiyle, e, maddiyatla ilgili eğer işsizseniz, işiniz yoksa ya da bir işe girmek istiyorsanız ve birilerinden bir haber, birilerinden bir beklenti içerisindeyseniz, yani e, şöyle bir referans e, olmasını istediğiniz birinin, evet, onunla ilgili bir gelişme olacak. O insan size referans olacak mı? Olacak. Yani size yardım olacak mı? Olacak. E, belki de şansınız döner. O şekilde bir başlangıç yapabilirsiniz arkadaşlar. E, hayatınızda bu evre, bu evrede bir kalabalık görünüyor arkadaşlar. Kalabalığın içine gö- e, girişini söz konusu olacak. E, <clears throat> huzurlu bir başlangıç olacak arkadaşlar ve böyle anne duygularıyla kabaran insanlar varsa, yani çocuğum olacak mı? Anne olacak mıyım? E, bu mutluluğu tadabilecek miyim? Yani korkularımı atlatabilecek miyim diye düşüneniniz ve sorularınız varsa evet arkadaşlar, onu söyleyebilirim size. Sadece e, şöyle çok takıntı haline getirdiğiniz bir şeyler ya da çok kafanıza taktığınız şeyler var arkadaşlar. E, çok ince şeyleri düşünüyorsunuz. Bu size e, sıkıntı veriyor. E, şöyle de bir şey de var. Yani mutsuz eden şeylerin peşini bırakın arkadaşlar. E, bazı insanlar, yani gereksiz insanları yakanızdan silkeleyin diyebilirim. E, gereksiz insanları hayatınızdan çıkarın ki e, şöyle kendinizi toparlayabilirsiniz, kendinize e, gelebilmeniz için ve biraz sakin kalabilmeniz için ya da kendinizi tam net olarak anlayabilmeniz için etrafınızdaki insanlardan biraz e, kurtulun derim. Çünkü onlar size negatif enerji olarak geri dönüşlerde bulunuyor arkadaşlar. Ve maddiyatla ilgili, yani borçlarımı ödeyebilecek miyim? Durumum ne olacak? Sıkıntılarımı giderebilecek miyim? Kiramı ödeyebilecek miyim? Ya da güzel bir iş, güzel bir maaşım olacak mı? Evet. Burada yani bu karta göre güzel e, şeyler e, başlangıcı olacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim ve yeni bir kısmetiniz var. Eğer etrafınızda e, <clears throat> beklediğiniz birinden bir haber ya da bir adım atmasını bekliyorsanız arkadaşlar, o adım gelecek. Onu söyleyebilirim ama hayatınızdan birileri çıkacak. Onu da net olarak size yansıtabilirim. Evet. Ortaklık işlere girişmeyi düşünüyorsunuz ya da ortak bir projeniz var arkadaşlar ama burada e, işinize karışacak bir kişi olabilir. Yani istemeyen, siz tam iki kişi ya da üç kişi anlaşmasınız ya da bir yere girmek istiyorsunuz ama burada e, sizi istemeyen ya da bu işi istemeyen birileri var. Bu e, önünüze bir engel olarak çıkabilir ama şöyle de bir şey de var. Bu insanı net olarak tanımıyorsunuz. Neden? Çünkü bu insan sizin yanınızdaymış gibi görünüyor. Sizi istiyormuş gibi görünecek ama öyle bir şeyi yok arkadaşlar. Net olarak arkanızda bir sıkıntılar yaratacak ve siz burada bir şey yapamayacaksınız. Hayatınızda belirsizlikler var. Yani bu insanın kim olduğunu hissetseniz de düşünseniz de size elinizden gelen bir şey yok. Yapabileceğiniz bir şey olmadığı için zamanı ve mekanı bırakacaksınız. Yani bir nevi de e, söz hakkını ona bırakacaksınız söyleyebilirim. Evet.
Arkadaşlar şöyle e, bir yolculuğunuz var. İsteyerek gidebileceğiniz bir yer var arkadaşlar. E, hani biriyle konuşup gideceksiniz. Birine göre adımlarınız, e, adımlarınızı atacaksınız arkadaşlar. Birine göre e, yolunuzu çizeceksiniz. Yani gerçekten bu insan sizin hayatınızda olup olmamasına karar vererek bir e, yol yordam çizeceksiniz arkadaşlar. Ona göre bir e, karar vereceksiniz ve şöyle bir şey diyebilirim. Hani bu insan e, bu insanla çok sıkıntı yaşamışsınız. Çok sorunlarınız olmuş ve çok problemleriniz olmuş arkadaşlar. Ya bu hayatınızdaki insan eşiniz olabilir, aklınızdaki insan da olabilir. Yani bir ilişkiniz bir kopuk, bir barışık e, tarzında bir sıkıntılar yaşıyor ve karşınızdaki insan sizi üzmek, e, hani üzmekten başka bir şey yapmamış. Siz ne kadar ona kıymet verseniz, değer verseniz de değişen bir şey yok arkadaşlar. Ha, sevgilinizin kıymetini bilen bir karakter değil. E, yani hep kendi haklı modunda. Sizi anlamaktan çok hep kendi haklı modunda. Siz ona değer verirken kalkıp bir başkasına değer verme. Siz ağlarken bir onun e, dünyası başkaları olma e, durumda bir sıkıntılar yaşanıyor ve bu insanı hayatınızdan çıkarmak istiyorsunuz ama tamamıyla kalple ve mantık arasında gidip gelme, gelme sıkıntıları yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir nevi gerçekten e, şöyle hayatınızdaki bir insana emin olamama, hani e, emin olamadığınız şeyler var. Evet, size iyi geliyor olabilir. Size e, bir nevi iyi gelmiş de olabilir zamanında. E, kendinizi değerli hissettirmiş de olabilir. Yeni bir başlangıç da yapmış olabilirsiniz bu insan ama gerçekten dediğim gibi sıkıntı da e, her geçen günde büyümüş. Evet ve bakalım devamda vermeniz gereken bir karar ve çok güzel o karara göre hareketler var arkadaşlar ve şöyle de e, hani topun ağzına siz de olabilirsiniz bu kararın sonucunda, yani bütün yük size kalabilir arkadaşlar. Bütün sorumluluk size kalacaktır. E, yani siz şöyle bir nevi hani bu insan çıkarlarına göre hareket ettiğini söyleyebilirim ve burada odak noktası siz olacak. Her şeyin farkında olmanız ayrı bir şey zaten. Ee, ona göre karar veremeyeceksiniz. Her şeyin farkında olup da bu sizi e, bir ha, bir üst hamleye ya da daha sonraki yapmak istediğinize karar verdirecektir. Bakalım arkadaşlar hayatınızda neler olacak? Bu kötü süreci inşallah tez vakitte atlatacağınız bir zaman e, sıkıntıları ya da çok takıntı haline getirdiğiniz şeyler geride kalıyor. Ve e, büyük ihtimalle bu ay içerisinde hep maddiyatla ilgili sıkıntılar çok çıkmış. E, maddiyatla ilgili sıkıntılar ve bunları çözmek istiyorsunuz. Yeni başlangıçlar var ama e, dikkat etmeniz bir şey de tabii ki para anlamında biz e, şöyle biraz daha da e, dikkat e, etmenizde fayda olacağını da söyleyebilirim canlarım. Bu kadar. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. E, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz bana.
Hani aslında bu ay bir büyük çoğunlukla hep iletişim üzerine kurmuşsunuz arkadaşlar. Hani birilerinden çok haber bekliyorsunuz. Bir işim olacak mı, bir gücüm olacak mı, bu süreç e, atlayacak mı? Ve e, şöyle para ile ilgili çok sıkıntılı bir süreç gibi görünüyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Süreç inşallah tez vakitte biter ya da geçer diyelim. İnşallah ve bakalım sonuç ne olacak. Türkan, teşekkür ettim. İnşallah başka bir zamana bakarız senin sorununa da. Öyle diyelim.